Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dereceli maç girdik yine. Emir var yanında. Forge'a atlıyoruz herhalde. Forge mu burası?
Evet ben varım gene.
Evet, gene bu artık bıktık, bir gitmedi. Mekanı sal dedim, yok dedi.
Porsche.
Gelen yok ya, niye böyle? Bir değişiklik olsun, bıktık ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. bin abone az kaldı. Destekleriniz önemlidir yani. Evet arkadaşlar, kırk beş kişi kaldı ya, bu ne mi? Buraya gelmemiş kimse. Gidiyoruz şimdi bakalım, başka mekanlarda takılacağız. Arkadaşlar yirmi sekiz kişi kaldı, buraya geldik.
Tamam kanka.
Bu arada Allah kahretsin, bu ne biçim iş ya. Adam bırakmadınız, lanet olsun.
Buraları hiç tutamamışsın bak. üç buz buldum.
Ya luta muta boş ver, yürü, adam kalmadı. Bak bak beni tek bırakıyor, bak kaç metre var aramızda arkadaşlar.
Aha adam ya açmış lan.
Ağacı adam salan deli çocuk bu, bak bu. Bir de yüz yirmi metre var aramızda, gebersem ruhu duymayacak.
Ölmüyor ya onun için. Kafası çok güzel ya.
Gel gel gel.
Oğlum bu Big Boss hile mi lan? Adam atıyor atıyor ölüyor herkes. Ba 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 ba.
Baba baba baba.
Adamlara bak. iki beş var adamın üstünde. Sonunda sağlam.
Ad- adam arkadaşlar, adam. Hop.
<laughs> Adam arkadaşlar.
Ya Allah'ım sıkamadım, neyse. Ben buna bir rush'a girerim de bu felç yaparım ben bunu. Bu kimmiş lan? Ha. Evet, bombaya iki kişi geliyor arkadaşlar, izleyin. Bam. Düştü. Biri düştü. Arkadaşı da geliyor. Gel gel koçum. Topla gel. Bu ne yapıyor lan?
Biri de yaralı.
Adam kafayı sıyırmış. Neyse arkadaşlar, iki kilimizi aldık. Emir yine bot. Bir kişi bile vuramadı.
Nasıl vurayım?
<laughs> Nasıl vurayım? Atıyorum taşı. on beş kişi kaldı. Aa, C V D. Çık. Tarayacağım C V D'yi.
Yelek üçü çıkar.
Yok mu öyle küçük?
Ka- çanta üçü çıkar.
Evet arkadaşlar, Brezilya'ya geldik. Adam yok ya. İki kişi bulduk sadece.
O- Daha az önce vurduk ya adam, nasıl adam yok.
<laughs>
Oğlum değil, nasıl diyor olsun o.
Selamun aleyküm. Alayınıza merhaba arkadaşlar. Alayınız.
Arkadaşlar.
Evet, U A V'a gireceğiz bakalım.
O mayın bırakmıyor.
Adam var mı? Gel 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 gel.
Of Arif gel yanıma. Arif yanıma gel. Burada adam.
Var mı yok mu? Doğru söyle.
Şu eve dikkat edelim.
Emir dalga mı geçiyor oğlum, adam mı seçiyor?
Burada gel gel. Ayak sesleri var.
Arkadaşlar adam görmüş Emir. Vuramadığı için beni çağırıyor. Yoksa vursa. Çırt. Ya şerefsiz ya.
<laughs>
<laughs> <laughs> Mayına bastırmak için çağırmış arkadaşlar.
Ee, dur sana şey atacağım bekle. Ala tamir kit.
Şerefsiz ya. Neyse ver ver. Dızcılık yapalım, halbuki tamir kitim vardı. E gel arabaya binelim.
Tamam tek atarım.
Gel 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 gel. Hala dayı bin.
Yavaş git.
Adam görünce dur de.
Durma.
Aa adam.
Dur. Ay pardon, kendimi gördüm. Ş- dur.
Evet adam var arkadaşlar, arabayla üstüne sürüyorum.
Dal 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 içeri dal sen.
Dızcı Faruk'um ben. Aa, ne yapıyorsun lan? Hop. Evet arkadaşlar ben bunu yemeye geldim.
Biri cici oldu.
Bu kim lan? Evet arkadaşlar güzel bir temizlik oldu yani.
Bahar temizliği.
Mükemmeliz. <laughs> Bahar temiz. Bahar temizliğiymiş arkadaşlar bunun adı. Emir söyledi bana. <laughs> Ben kaçar. Gel hadi gel. Evet benim üç kilim var.
Irmak yoldu. Evet hadi gidelim.
Emir'in de bir kili var arkadaşlar. Gidiyoruz. Brezilya mekanlarından çıkıyoruz artık. Selam bebek, muga ben kelebek. Like.
<laughs>
Aa arkadaşlar adam üstümüze sürüyor, yürek yemiş.
Oo çarpışalım hadi, çarpışalım arabalar.
Çarpış.
Aman.
Allahu Ekber. Ne oluyor arkadaşlar? Adam arabadan inmiyor.
Ne oluyor lan?
Adam arabadan inmedi.
Amına kodum.
Evet. Adam yürek yemiş arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Hop dayı oldu, ne yapıyorsun? Evet arkadaş anın.
Araba, evet arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bomba.
Amına.
<laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, küfür etme challenge.
Yok yok no küfür arkadaşlar, küfür kötü bir şey. Emir gibi etmeyin. Adam
Ben etmiyorum zaten, şaka yaptım.
<laughs> üstümüze sürdü arabayı. Aa arkadaşlar adam var.
Ananı.
Sen kime sıkıyorsun lan? Allahu Ekber lan lan.
Yeni infak ettin oğlum. Bana sıkıyor.
Arkadaşlar elim koluma bağlandı. Şu adamı bir vuralım da.
Arif'in <laughs> Barcelona.
Bir çıkar bir çıkar. Kırmızı kır kır. Arkadaşlar rush'a giriyorum, evet. Hakkınızı helal edin. Hop buz arkası atacağı için. Hop iki tane buz attım. Oğlum ne yapıyorsun lan bu?
Cici olacak arkadaşlar Arif. Cheat kullanıyor, P C P C.
Yardım et.
Vatandaş kill alıyor.
Allah. Arkadaşlar hakkı rahmetime kavuştum. Emir nerede? Emir yine.
Bir tanesi.
<laughs> Bir tanesini bayılttı arkadaşlar. Bana gelecek şimdi. Gördüğünüz üzere. Çok heyecanlı.
Yok gelmeyeceğim, ben gidip adamı alayım.
İki tane buz aç arkadaşım. İki tane derken yan yan değil.
<laughs> Bir tane açtım. Amına koyayım.
Aferin iyi alt dedin. Arkadaşlar benim mokoko yaptı adam. <laughs> Emir de Mokoko'ya oluyor. Evet. Emir buzun içindeki buzu.
Aldım. Aa, vallahi aldım.
Evet. Rak rahmetimize kavuştuk arkadaşlar.
Ana öldük arkadaşlar.
Ee, bu videoda böyle olsun. Hakkınızı helal edin. Hadi başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.